Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, yeni gelen maç day etkinliklerinde Chelsea ile bir maç yapacağız. Chelsea rakibimiz, biz de Manchester City'yi seçtik. Bakalım neler olacak. iki bin otuz beş iki bin üç yüz yirmi beş pardon. E, iki bin üç yüz yirmi beş bizim takım gücümüz. iki bin otuz dokuz rakibin. Bakalım neler olacak diyoruz. Onayla dedik. Maçımıza geçelim. Bu tarzda videoların e, devamı için aşağıdan like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. E, ve ne tür videolar çekmemi istiyorsanız, hangi oyun, e, oyunların videolarını çekmemi istiyorsanız onları da yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Maçımıza başlayalım.
So, perfect blue skies, almost no wind, beautiful sunshine.
Şöyle biraz sesini açayım.
These are indeed conditions for the beautiful game.
Bakalım neler olacak maçta.
Picturesque, idyllic, no doubt one of the best days of the footballing calendar, has added to a really jovial, happy mood in the stands, helping to raise the level of sound by more than a few decibels.
Şöyle maça Agüero ile başladık. Ruben Dias, Kevin De Bruyne, Bernardo Silva, Fabinho. Ya Fabinho niye böyle bir şey yaptın derken çok iyi girdik araya.
Shirt sleeve much.
Sergio Kun Agüero. Sergio Kun Agüero. Çok tehlikeli geldik ilk dakikalarda.
Well, simply didn't do anything wrong. He was thwarted by brilliance.
Şöyle geçen gün maç etkinliklerinde Agüero ile çok güzel bir rövaşata gol atmıştım.
Been
Zinchenko döndü, vuramadı. Vuramadı. Hayır, olmaz. Hakim Ziyech.
good challenge, stood up well against his man.
Ziyech'ten aldık o topu. İlkay yetişirsin. Yetişti. Laporte, Fernandinho, Zinchenko. Lan Sterling ne yapıyorsun ya?
Ball is over the line.
Raheem Sterling orada hatalı bir hareket yaptı. Fernandinho giremedik araya.
Kante lifting it over.
Hayır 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 hayır. Gol yeme, gol yeme, gol yeme, gol yeme. Of. Son anda çok
It's off target and by quite a way. Oh, I'm not sure what he had in mind, I don't think he knew either.
iyi ki dışarı attı. Şöyle uzun bir top Sterling'e doğru. Çünkü Agüero biraz kısa orada. Gerçi Sterling de çok uzun bir e, oyuncu değil ama Agüero'dan biraz daha uzun diyebiliyorum.
Kick from the keeper, he's given it away.
Zinchenko,
Get the pass he's looking for.
Aymeric Laporte, Zinchenko, Fernandinho yetiş.
Zinchenko.
Tamam. De Bruyne, Bernardo Silva, Agüero.
First quarter of an hour gone.
Agüero araya çok iyi kaçtı. Sergio Kun Agüero. Gol sevincini atla.
And you know, thinking about that, I think they've got
Sergio Kun Agüero. Şöyle çekelim bunu.
they really forward the numbers too.
Şöyle.
That was all very well.
Fernandinho, Timo Werner,
Deadlock broken. It's
Hakim Ziyech, Hakim Ziyech faul aldık. Laporte çok dikkatli. Diaz. Diaz kaybetme. Fernandinho, Zinchenko paslaşarak iyi çıktık savunmadan. Fernandinho, Bernardo Silva bıraktı. Agüero. Hata yaptım ama, ama devam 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 devam. Raheem Sterling vuruyor kaleci. Yine kaleci, yine kaleci. Raheem Sterling'in vuruşunda yine kaleci.
Quality of the save. A lovely little footballing moment.
Şöyle De Bruyne kullanmasın hatta. E, ters ayaklı birisi kullansın. Zinchenko kullanabilir. Şöyle Agüero'ya doğru biraz. Raheem Sterling. Ayarladığınızda çok güzel e, pozisyonlar çıkabiliyor. Dediğim gibi ben geçen gün e, videoda değilken çok güzel bir gol atmıştım Agüero'yla. Rövaşata golü. Jorginho, Azpilicueta. Hocam hocam. Tamam. Zinchenko. İlkay. Agüero bıraktı. Bernardo Silva. Silva'dan çekti. Sergio Kun Agüero, Mendy. Mendy çok güzel işler yaptı bugün.
Really must have felt he had the measure of the keeper then.
otuz dakikada mükemmel kurtarışlar yaptı. Hatta Bernardo Silva kullansın. O daha iyi kullanıyor. Şöyle içeri doğru biraz Agüero. Sergio Kun Agüero kafaya yükseldi bu sefer. Bizde kalır mı? İlkay çıkarttık. Fernandinho bıraktı. Raheem Sterling direkten döndü. Raheem Sterling. Sterling hata geldi rakip takımdan, bıraktık. Sergio Kun Agüero. Sergio Kun Agüero. Sterling ilk pozisyon direkten döndü. Rakip takım burada hata yaptı. Golü buluyoruz Raheem Sterling'le.
Poised to set himself for the strike.
Rakip takım biraz hatalı oynuyor.
That has changed the
Bernardo Silva şöyle bir ara pası. Sergio Kun Agüero. Sergio Kun Agüero. Üçüncü gol otuz dokuzuncu dakikada geliyor.
And as soon as they didn't have time to react before the ball hit the net.
Golleri izletmiyor arkadaş.
Very much a
Hakim Ziyech verdi pasını. Diaz. Laporte. Laporte orada çok iyi bir müdahale. Ederson, aman çarpışmayın. Ederson, Fernandinho, Bernardo Silva ters tarafa attın ama geçemedik orada. Ben aslında Agüero yapmıştım. Orada bir hata yaptılar. Fernandinho tamam.
Agüero. Agüero çok iyi yükseldi. Ama Bernardo Silva'dan önce gire, girdiler araya. Laporte, Fernandinho, Kevin De Bruyne. Maçın ilk yarısı bitiyor. üç sıfırlık üstünlüğümüz var ilk yarıda. yüzde altmış ikide topla oynamışız. Şu anlık e, bir sıkıntımız yok. Yani kadroda herkesin iyi diye düşünüyorum.
Sewn up already, Peter, but
Bakalım, rakip takım bekleniyor. Rakibi bekliyoruz. Evet, ikinci yarıya geçiyoruz. Bakalım neler olacak.
will supply more.
Oliver Giroud almış Havertz'ın yerine. Rakip takım Ruben Dias, De Bruyne, Fernandinho, İlkay.
Gundogan plays it forward.
Ya ama nasıl offside ya?
Straight offside.
Ya ta savunmadaki yaptığımız pasa offside diyor adam. Rüdiger. Bernardo Silva, araya giremedik. Agüero girdik araya. Laporte, İlkay, İlkay. Ay, el kaldırdı Sterling ama geçmedi Sterling'e. Bizde kalır mı kaldı. İlkay. Ya hata yapma işte. Ben oraya atmamıştım İlkay.
But the pass
Tamam İlkay, çok iyisin İlkay. Verdi pasını Sterling. Ya ama yeter. Şu topları kaybetmeyin. Oliver Giroud, Zinchenko, Fernandinho, Zinchenko, Sterling. Ne yapıyorsun Sterling? Arkanı dönüyorsun. Başka tarafa kayıyorsun.
drives it forward.
Ruben Dias çok iyi dokundu orada. Gerçekten çok iyi dokundu. İlkay, Fernandinho, Zinchenko, Raheem Sterling. Geçebilecek miyiz? Sterling ayak koydu. Sterling gidiyor. Sterling geçti rakibini. Ortası Sergio Kun Agüero vuramadı. Jorginho.
Hoists it high.
Walker. Walker hata geldi. Hata geldi. Hata geldi. Gol mü? Gol mü? Gol mü? Gol. altmış yedinci dakika Timo Werner.
The lightness of step, the sharpness of
Orada Walker hata yaptı.
finish.
Sterling verdi pasını. Kante giriyor araya.
Worm your way
Raheem Sterling. De Bruyne. Sterling tekrardan. Sergio Kun Agüero bekledi. Sterling'e doğru. Sterling aldı topu. Verdi aşağıya. Zinchenko ortası. Kafa vuruşu dışarı gidiyor. Kim vurdu orada göremedim kafa vuruşunu ama.
down in the box.
üç birlik üstünlüğümüz devam ediyor. yetmiş üçüncü dakikada Chilwell, Kante iyi çıktı savunmadan rakip takım.
Oh, real Here gets the better of his man.
Bir gol daha yersek bizim için tehlikeli olabilir.
Well, it seems that he's just had a momentary lapse and, and slipped into tunnel vision because he had good options around him and he failed to get his head up.
Ruben Dias. İlkay orada hata yapmadı. Sterling. Sergio Kun Agüero.
Here's Aguero.
Ama hocam
I have to say, that was an exemplary tackle.
yok mu bir faul orada? Walker. Ya Walker yine aynı hatayı yaptı.
Dead in his tracks.
Yine aynı golü yemeyelim. Yemeyelim lütfen, yemeyelim.
Gets away from his opponents.
Laporte, Fernandinho, Agüero, Bernardo Silva.
Fernandinho. Bernardo Silva.
Agüero sokamadı ayağını orada.
Good interception really alerts the danger.
De Bruyne'de kaldı. Bernardo Silva, Sterling bıraktı.
What a ball
Sergio Kun Agüero mükemmel vurdu ama çerçeveyi tutturamadı.
Yeah, the shot was in due to some smart control and technique.
Biraz fazla bastık sanırım. Sergio Kun Agüero, Thiago Silva, Rüdiger, Chilwell, N'Golo Kante, Chilwell,
Well, Werner.
Walker, De Bruyne bekledi, bıraktı Fernandinho. O da bıraktı Agüero. Agüero'dan Sterling.
Sterling.
Sterling'den tekrar Sergio Kun Agüero, Mendy.
Oh, what a wonderful stop!
Mendy bugün çok güzel işler yaptı ama üç tane de gol yedi.
Added time is up. And there goes the whistle. So they bask in their win.
üç birlik bir e, üstünlükle maçı kazanıyoruz. yüzde altmış topla oynamışız. on bir şutumuz var. yedisi kaleyi bulmuş. Rakibin iki şutu var.
Definitely I think to a large extent
Birisi kaleyi bulmuş. yüzde seksen isabetli pas.
you give the manager a
Top kesme on yediye on. Kurtarış sıfıra dört.
For today, thank you, Jim.
Neredeyse rakip takım hiç bizim kaleyi yoklayamamış.
Goodbye.
Çünkü dört tane kurtarış Mendy yapmış. Ederson hiçbir şey yapmamış adeta. Şöyle istatistiklere bakalım. Gördüğünüz gibi zaten oyuncu dereceleri Agüero sekiz buçuk ortalamayla maçın adamı seçilmiş. Diğerleri zaten dört, beş, altı, dört buçuk filan. Neyse arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Videoyu videonun başında da söylediğim gibi like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.